Tabi boyunluğumuzu ördük. Eldiven takımını yapmasak da olmaz. Ben tekini ördüm. Size şimdi bunun tarifini anlatacağım. Aynı ipten kullanıyoruz yine. Aynı iple, aynı tığıyla örüyoruz. üç buçuk numara. Bunun lastiğini farklı yalnız. Lastiği daha ince ince bir lastik boyuna göre. Sonra da trabzanlarımız önce ikili başlıyor, sonra üçlüye çıkıyor. Buradaki farkı da bu. Şu boyu ördükten sonra bir tane baş parmak için ayırıp burayı üç sıra tamamlıyoruz. Ucuna yine böyle kirpik yapıyoruz. Ben lastiği anlatmakla başlayayım şimdi. Lastik için önce yirmi tane zincir çekiyoruz. Şunu arkasından alayım. yirmi tane zincirimizi çektik. Bu bunun boyu olacak. Bunun lastiği boyunluk gibi değil, daha ince olandan kanada batıp çekiyoruz. Kanada batıp çekiyoruz. yirmisini de doldurduk bu şekilde. Şu sonuncu da kalmasın. Eksik kalır. Bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Bunun şu zincir görüntüsünün iç kanadına batıyorduk. yirmi sayısını şaşırmıyoruz. Giderek artırıp azaltmıyoruz. Kenarı da düzgün olsun diye sonuncuyu bu uçtaki zincirle yukarı çıktığımız yere yapıyoruz. Bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde şu dibe değil, bunun var zaten. Giderek artırmayın.
Bu şekilde lastiğimiz oluştu. Lastiği tamamlayayım ben. Modele geldiğimizde tekrar göstereyim. Sonuncuyu da bunu alıyorduk. Evet. Bu kadar oldu. Bileğimizin kalınlığına uyacak şekilde. Benimkinde yirmi sıra var. Siz kendi bileğinize göre karar verin. Şimdi bunu buraya birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyoruz? Aynı şekilde. Bir buradan alıyoruz. Şu ipimizi de şuraya saklayalım. Bir buradan alıyoruz. Çekiyoruz. Bir buradan, bir karşıdan alıp çekiyoruz. Hiç başına dolamadan. Bir buradan, bir buradan. Gayet güzel bir birleştirme oldu. Düzgün, bu lastik uyumuna benzer bir birleştirme oldu. Ön yüzümüz burası. Arkadan birleştirdik. Ön yüzümüz burası. Şimdi buradan örmeye devam edeceğiz aynı iple. Şu bitmişi göstereyim. Bir taneye batıp bir atlayarak ikili trabzanlar yapacağız. İki tane, iki zincir, iki tane. Aynı noktaya dört tane yapıyoruz. Ortalarında iki zincir var. Dört tane trabzan yaptık. Ortada iki zincir var. Burada zincir çekmiyoruz. Buraya bir trabzan daha.
İki zincir, aynı noktaya iki tane daha. Zincirsiz bunu atlıyoruz, buraya iki tane daha. Bu şekilde ikili trabzanlar, aynı noktaya dört tane, ortalarında iki zincir var. Yaparak birinci sırayı tamamlıyoruz. Birinci sırayı doldurarak geldik. Ucunu buraya bağladık. Şöyle bir sık iğne ile bunun ortasına geldik. Şimdi burayı dolduracağız. Şöyle bakalım. Burada yirmi lastiğim vardı. Birer atladığım için bunu yaptım, bunu atladım, buna yaptım, bunu atladım. Atladığım için beş tane önde, beş tane de arkada bu ikili trabzanlardan oldu. Aynı şekilde şimdi ikinci sırayı da devam edeceğiz. İki zincirle yukarı çıktık. İki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Evet, ikililerden, ikili trabzanlılardan üç sıra yaptım. Şimdi e, tabii ki bunun elimizin ölçüsünde genişlemesi lazım. Genişlemesi için şimdi üçlü trabzanlara geçiyoruz. üç sırada üçlü üçlü öreceğiz. Şöyle birinci trabzanımız, iki, üç, bir, iki zincir, yine üç. İkiliydi, üçlü oldu. Zincir sayımız değişmiyor. Trabzanlarımız üçe çıkıyor sadece.
Bu şekilde. Bundan da üçlü trabzan olarak da üç sıra öreceğim. Sonra baş parmağı ayıracağız. İkiliden üç tane ördüm. Üçlüden üç tane ördüm. Şimdi geldim. Şu son iki taneyi bıraktım. Burayı göstereceğim şimdi size. Bunun ikisi baş parmak olacak. Baş parmağın bitişi olduğu için bunu kirpikle bitireceğiz. Böyle üçlü değil. Aynı noktaya yedi tane batarak burası kirpik görüntüsü olacak. Deliği olmayacak. iki, üç, dört. Bu e, şey kapanış e, en son sıra görüntüsü. üç, altı, yedi. Deliksiz yedi tane trabzan yaptım. Şimdi bunu da öyle yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki tanesini kapatmış oldum. Buradan normal üst sıramıza devam edeceğiz. Oraya gelince onun ikisini parmak olarak ayıracağız. Şimdi ben bu sırayı oraya kadar geleyim. İki tanesi bu şekilde kapanmış oldu. Diğerleri aynen devam ediyor. Bunun ikisi buraya gelince baş parmak olarak ayrılacak. Diğer dört parmağımız devam edecek. Kapaklı yere geldim. Bunlar baş parmak olacaktı. O yüzden bunu böyle bırakıp burayla birleştiriyorum. Bu iki taneyi arada bırakıyorum ve gelip burayla birleştiriyorum. Baş parmağımızın deliği burada kalacak. Son sırayı doldurduk. Şimdi buradaki dört sırayı öreceğiz. Normal üçlü trabzan olarak iki sıra daha örüp üçüncüsünü e, yine öyle kirpikli yapacağız.
Şöyle görülüyor değil mi? Baş parmağın olduğu yer. Buraya iki taneyi e, doldurmuştuk. Boşluk bırakmamıştık. Şimdi bundan bir sıra daha öreceğim. Diğer dört parmak için. Evet, bu dört parmağın sırasını da örerek geldim. Burayla birleştiriyorum. Şimdi bu, bu ayrımdan sonra iki sıra örmüş olduk. Şimdi burada kapanış sırasına geldik. İçine yedişer tane, burası gibi yedişer tane yaparak bitiriyoruz. Deliğimize gelelim. üç, dört, beş, altı, yedi trabzan dolu dolu zincirsiz. Öbürüne geç, yedi tane de buna. Evet. Bu şekilde bitiş sıramız bu. Parmağı ayırdıktan sonra iki tane gittim. Üçüncüsünde de onu da doldurmaya başladım. Bunu da doldurunca eldivenimiz bitecek zaten. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Son ikiyi doldurduk. Dolanıp gelince de bunlara bir şey yapmadan direkt buraya zıpladık.